Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamamaktadır.
Söyle Joe, neredesin?
Evet efendim.
Buraya gel. Kapıyı aç. Hemen buraya gel.
Başka bir şey var mı?
Hayır.
Kendi başına kapı bile açamıyor. Gabbar Chaudhary.
Zara, ne oldu? Alabildin mi şalı?
Şey, Arzoo...
Ne oldu Zara? Anam hanım şalı geri vermeyi reddetti değil mi?
Arzoo, şalı geri alabilmek için elimden geleni yaptım ama beni dinlemedi bile. Her şeyi batırdım, berbat ettim. Özür dilerim.
Zara, Allah küçük kardeşleri hata yapsınlar diye yarattı. Ablalar güler geçer, takılmaz bunlara, tamam mı?
Şimdi ne yapacağım Arzoo?
Şimdi dürüstlüğümü kanıtlamamın bir yolunu bulmam gerekiyor. Ama nasıl bulacağım? Yarın öğlen on ikiye kadar vaktim var. O şalı kendim bir şekilde ele geçirmeliyim. Ama nasıl yapacağım?
Arif! Arif, odadan gözlüklerimi getirir misin?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Gözlükleri ben getiririm. Odan sağ tarafta kalıyor değil mi?
Evet evet, ee, sağ tarafta kalıyor. Ama sana göre solda.
Evet. Allah biliyor, başkasının odasına izinsiz girmek ayıptır. Ama Allah biliyor ki ben hırsızlık yapmıyorum. Hakkım olanı alıyorum. Hakkım olanı alacağım. Nerede acaba bu şal? Dolapta olmalı.
Aman Allah'ım, bu ne saçmalık ha? Ne atıyorsun? Uçan tabak mı bu? Ha?
Çok çok özür dilerim Kurti Aapa.
Ne?
Aa, ikimizi de lütfen affet.
Tamam, ben de İngilizce biliyorum. Şimdi gidin keçiler, kaçın hadi ha? Hadi, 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 hadi. Hı. Neyin peşinde bu keçiler? Hı? Bir şeyler ters gidiyor ve bir şeyler ters gidiyorsa eğer, buna ben de dahil olmalıyım hemen.
<laughs> Sonunda buldum.
Evet, Arzu'yu arayalım.
Tamam.
Evet Zara.
Abla, senin dürüstlüğünün kanıtı şu an elimizde.
Şükürler olsun. Şimdi Gabbar Chaudhry'e benim tasarımım olduğunu söyleyeceğim.
<laughs> Görüşürüz.
Odamda ne yapıyorsun? Çalıyorsun değil mi? Senden de bu beklenirdi zaten. Herkese seni hırsız olduğunu söyleyeceğim. Gel benimle.
Hem hırsızsın hem güçlü değil mi?
Allah biliyor. Bu sözlerin asıl sahibi sensin. Bunları benim sana söylemem lazım.
Gerçekten mi? Şuna da bir bak. Neyle suçlayacaksın beni? Ne kanıtın var?
Senin derdin ne böyle anlamıyorum. Fark ettim ki bu evde kanıt olmadan hiçbir şey yapılmıyor. Bu yüzden herkese göstereceğim bu delili. Herkese benim tasarımımı çaldığını herkese göstereceğim.
Nasıl yani?
Evet, evet doğru bildin. Şal bende. İşte bu yüzden bu elit ailenin gelininin bir hırsız olduğunu söyleyeceğim. İtiraf etmeliyim ki kurnazsın, hem de çok. Bunu beni o çılgın partiye bulaştırdığın gün anlamam gerekirdi. Kötülük dolu bir kadınsın. Sahir Bey perşembeleri ofiste olmuyor. Ve o gün Sayyara senin emrinde çalışıyor, öyle değil mi? Polisi aramak istiyorsun değil mi? Lütfen hemen ara. Ve tabii ki bir şey daha var. Her şeyi planlayan ve her şeyin arkasında olan o kişi, burayı dikkatli dinle, her şeyi planlayan ve her şeyin arkasında olan o kişi nasıl da kendi oyununa geldi.
Saat sekiz.
Ne olmuş?
Ne demek ne olmuş? Sahir Bey kahvaltı sofrasındadır. Ben daha tostunu bile yapmadım.
Sen tostu hazır et, ben kahveye bakarım. Ve tabii ki başında dur yanmasın.
Efendim kahveniz.
Gerçekten mi?
Evet.
Benden çok senin ihtiyacın var.
Hayır, efendim, ben çay içerim. Özür dilerim efendim. Gözlüğünüz. Affedersiniz, kahveniz alın.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Efendim, dürüstlüğümün kanıtını istemiştiniz, öyle değil mi? Buldum kanıtı. Allah şahidim olsun ki yalanlar gizli kalmaz. İki adım atarlar, sonra yıkılıverirler. Zara. İşte burada efendim.
Nedir bu?
Efendim.
Hadi bakalım şimdi ne diyecekmişsin? Artık gerçeği öğrendik değil mi? Bilirsiniz, yalanların aslı yoktur. Çok uzun süre gizli kalamazlar. Sen bana kötü bir iftira attın. Çok büyük bir olay çıkardın. Ve şimdi de küçücük bir havluya tenezzül edip evimizden çalmışsın. <laughs> Seni gidi varoş kız. Çaldığı şu şeye de bak. Tam bir rezillik.
Aman Allah'ım, bu keçi havluyu mu çalmış? Ha? Tuvalet kağıdı alacak paran yok, bir de havlularımızı mı çaldın sen ha? Harika. Yediği kabı pisleyen biri var burada. O bir hırsız. Seni pis hırsız.
Bu havlu çantama nereden girmiş bilmiyorum. Efendim.
Oho, ne yani? Cinler mi getirip çantanın içine havluyu koydu? Hırsızlığı ortaya çıkınca hikayeler yazdı.
Yeter.
Efendim. Efendim. Biliyorum gözünüzde hiçbir değerim kalmadı. Gerçeğin kendisi bile yalana döndü. Sözümün bir değeri kalmadı. Evet biliyorum. Tek düşündüğünüz benim yalancı çıkmam. Ama Allah biliyor. Gerçeği söylüyorum ben. Gerçeği söylüyorum. Ben yalan söylemedim. Ama efendim, biliyorum bana inanmayacaksınız. Ama bir gün çok büyük bir tasarımcı olacağım. O gün kendiniz diyeceksiniz. Arzoo Nausheen Khan, sen doğruyu söylüyordun.
Sen çok yanlış bir ata oynadın hanımefendi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.